Merhaba arkadaşlar. Klasik Arap Edebiyatı Mizahi Okumalar serimize hoş geldiniz. Yeni formatımız şöyle. Önce bendeniz hareketsiz metni usul usul okuyup tamamlıyorum. Akabinde metnin tercüme aşamasına geçiyorum. Tercüme sırasında çorbadaki tuz miktarınca gramer tahlillerimiz de olacak tabii ki. Dersin sonunda ise karşılaştırma yapmanız için hem Arapça metnin tümden harekeli biçimini hem de serbest bir üslupla yapılmış çevirisini ekrana yansıtıyorum. Kazanımlarınızın bol ve bereketli olması dileğiyle. İlk anekdotumuz ünlü Zahid Sufi Süfyan Sevri'nin hayatından bir kesit. Az yeme, az içme prensibini hayat düsturu edinen bu büyük zahid bakın ölçüyü kaçırınca durumu nasıl telafi ediyor. Dediğim gibi önce hareketsiz metnimizi okuyoruz. Ekele Süfyanu Sevriyyu leyleten feşebi'a. Fekale İnnel himar İzâ zîde fî alefihi zîde fî amelihi fekâme hatta asbaha. Gelelim metnimizin tahlil ve tercümesine. Önce metni şöyle tekrardan hızlıca bir yazalım arkadaşlar. Ve Bismillah deyip başlıyoruz. Ekele Süfyanu Sevri. Süfyan yedi diye giriş yapılmış. Failimiz Süfyan. O yüzden harekesi damme olacak. Lakin sonu elif nun ile biten alemlerin yani özel isimlerin gayrimunsarif olduğunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Bu ne demek? Sonuna koyacağımız damme tenvinsiz olacak demek. Zaten de öyle yaptık. Arapça özel isimlerden Osman, İmran ve Lukman gibi isimlerde de durum farksız. Bu kuralı sağlam bir şekilde öğrenelim. Es-Sevri Süfyan'ın sıfatı. O nedenle İrab'da ona uymuş. Her ikisi de dammeli. Sonra leyleten kelimesi geliyor. Yani bir gece deniliyor. Mef'ulun fih olduğu için onu da mansup okuyoruz. Kaçırmayalım. Ne oldu şimdi cümle? Süfyan-ı Sevri bir gece vakti yemek yemiş. Bunu pekala akşam yemeği diye de çevirebiliriz. Sonrasında atıf harfi F var. Bu ne bildiriyor? Birkaç fonksiyonu varsa da burada tertip ve takip söz konusu arkadaşlar. Yani önce yemeği yedi, sonra da karnı doydu. Ama çeviride doydu diye çevirmek şart değil. Yemek yiyince zaten doyulur. Ama burada Süfyan-ı Sevri gibi bir zahit söz konusu. Ve bizim için normal olan doymak ona biraz fazla gelebilir. O yüzden burayı tıka basa doymuş şekline çevirmek hikayenin ruhuna daha uygun düşüyor. Bu arada şebi'a dördüncü bab bir fiil. O nedenle aynel fiili yani orta harfi meksur. Onu da dikkatlerden kaçırmayalım.
Devam edelim. Bir F daha geldi. Şimdi bunun da anlamını yansıtmak lazım. Ne olmuştu? Yemeği yemiş, tıka basa doymuştu. O zaman burayı bunun üzerine hemen şeklinde çevirebiliriz. Yine bir takip var. Derhal bir harekete geçiş söz konusu. Fekale, hemen şöyle demiş. İnnel himar, yani eşek. Eşek burada innenin ismi. O nedenle mansup okuyoruz. Peki innenin haberi nerede arkadaşlar? Onu biraz sonra söyleyeceğiz. Önce şu cümleyi anlayalım. İza ile girilmiş. Malum bu cezmetmeyen şart edatlarından. Sonrasında zide denilmiş. Yani artırıldığında, ziyadeleştirildiğinde anlamına geliyor bu. Meçhul bir fiil. Kâleden meçhul siga nasıl kıyle şeklinde geliyorsa, zade artırmak ya da artmak fiilinden de zide şeklinde geliyor. Şimdi bir daha baştan alalım. Eşeğe artırıldığında, fazla fazla verildiğinde ne? Takip eden kısım bize bunu veriyor. Fi alefihi, yani yemi. Yemi hususunda bol kepçe davranıldığında demek bu kısım. Burası aynı zamanda izanın da şart cümlesini oluşturuyor. Şimdi de cevap kısmı gelecek. Bakıyoruz, o da aynı şekilde başlamış. Zide fi amelihi. Burası da cevap veya ceza cümlesi. Ne oldu şimdi şu iza ile başlayan cümlenin çevirisi? İza zide fi alefihi, yemi artırıldığı zaman zide fi amelihi, koşulacağı işi de artırılır. Tekrar toparlarsam, innel himar İza zide fi alefihi, eşeğin aşı artırılınca zide fi amelihi, işi de artırılır. Biz bunu biraz estetize ederek şöyle çevirebilir miyiz? Eşeğe yemi bol bol verilince sırtına yük de fazla fazla vurulur. Mana tam olarak bu arkadaşlar. Şurayı silip biraz aşağıya kaydırayım. Bu arada unutmayalım arkadaşlar, bu iza ile başlayıp devam eden kısmın tümü innenin haberi ve de mahallen mansup olur. Şimdi Süfyan-ı Sevri kendisine ilişkin bu öz eleştiriyi yaptı ya arkadaşlar, bir telafide de bulunmak istiyor. Fekame, fe yine burada takip bildiriyor, yani kalktı deniliyor. Yalnız kâme fiili ayağa kalkmak anlamının yanı sıra gece hususen ibadet ve taat için kalkmak anlamına da gelebilir. Kıyamul leyl tabiri tamamen bununla alakalı. Burada da muhtemelen o anlamda kullanılmış olabilir. Eş anlamlıları da isteykaza ve nahada fiilleri olabilir. İkinci bir yorum da şu olabilir. Kâme ayakta kaldı, yatmadı, geceyi uykusuz geçirdi anlamına da gelebilir. Bunun da eş anlamlıları zalle müsteykizan ya da doğrudan sehira sülasi fiili olur.
Hatta'yı e kadar diye çevirebileceğimiz gibi öyle ki diye de çevirebiliriz. Takip eden kısımdaysa asbaha fiili var. Malum sabahlamak demek. Burada nakıs fiil anlamıyla değil de tam fiil anlamıyla kullanılmış gibi. Yani sabahladı, sabaha kadar kaldı manasında. Buna göre bu son kısmın anlamı da ayakta kalıp muhtemelen de ibadet, taat ve tefekkürle sabahlamış anlamına geliyor. Şimdi de az önce verilen bilgiler ışığında harekeli metnimizi bir kez daha okuyup çevirmeye çalışın arkadaşlar. Bitirince de arkamdan gelebilirsiniz. Ben hemen diğer sayfaya geçiyorum. Bu son sayfada Süfyan-ı Sevri ile ilgili anekdotumuzun hem Arapçasını hem de Türkçesini karşılaştırmalı görmenizi arzu ediyorum arkadaşlar. Bunun için şu sağ tarafa metnin Arapçasını, şu sol tarafa da Türkçesini bırakıyorum. Bendeniz son bir okuma yapacağım. Şöyle ki: Ekele Süfyanu Sevriyyu leyleten feşebi'a fekale innel himar izâ zîde fî alefihi zîde fî amelihi fekâme hatta asbaha. Çeviriye gelince çeviride tercüme kokusunu hissettirmemek için bazı serbest tasarruflara gittiğimi fark edebilirsiniz arkadaşlar. Bu çevirinin daha estetik ve keyifle okunur hale gelmesini sağlayan temel bir husus. Unutmayın. Süfyan-ı Sevri bir akşam yemeğinde ölçüyü kaçırıp karnını tıka basa doyurmuş. Bu davranışını telafi maksadıyla da hemen eşeğe yemi bol bol verilince sırtına yük de fazla fazla vurulur deyivermiş. Sonra da kalkıp sabaha kadar o geceyi ihya etmiş. Böylece bu ilk dersimizi noktalıyoruz arkadaşlar. Bir başka mizahi okumada buluşmak üzere, hoşça kalın.